Selam Terraria ama çok zor serisinin dördüncü sezonunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandan beri üçüncü bölümü çekmiyorduk. Şöyle evi biraz yeniledim. Gittim granit aldım sadece. Böyle oldu. Güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? O granitli bölgeye gideceğiz. Veya bu mantarlı bölgeye gideceğiz. İkisinden biri. Şu an akşam mı oluyor? Umarım sabah oluyordur. Şimdi gece olmuşken madene doğru inelim tekrardan. Belki bir şeyler falan buluruz. Şöyle slime'ı bumerangla dürtüyorum. Tamamdır. Şimdi bu aşağıya düşmemeliyiz. O yüzden şöyle ben burayı tutmadan geçmek istiyorum bir dakika. Şöyle geçeceğiz. Tamamdır. Şu üstteki madenleri falan toplayayım bari. Aldık bunu. Şuna bakın, bu ne böyle? Bu ne böyle kardeş? Gel kafama gel kardeş. Ayıp olur yani gelmezsen. Bak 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 nasıl geliyor. Bak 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 bak. Şöyle ben kafana bomba atayım da sen bir gör. Şuraya. Oo, o da varmış orada. Ama aşağımdan bir şey geçti. Şöyle inelim bakalım. Aldım hemen bunları. Hemen sandığı da alıyorum. Macemiz var. Mace. Bu güzel aslında. Şu an balta yerine bunu kullanabiliriz. Bakın mace böyle dönerek vuruyor ama karakterleri ileri atmıyor. O biraz kötüymüş. Yaratık falan olmasın da derine gitsin arkadaş. Şu aşağıdaki bloklar silt blok mu? Aynen öyle. Tamam, bu bloklar işimize yarayabilir. Şimdi bu adamı da buradan öldürürüz herhalde.
Güzel. Ben hemen şöyle eve gideceğim. Zaten sabah oluyor gibi. Tamam. Platinyum kazmamı yapıyorum ya. Bunu da atıyorum. Şimdi hemen o granit bölgeye doğru yola koyuluyoruz. Bir orayı keşfedelim. Orada güzel bir şey bulursak harika olur ama şu an canımız falan çok güçsüz sayılırız ya. Aşağıda bir tane slime var. Tamamdır, güzel. Şimdi şuradan sakince bir girelim. Aslında bu granitin altı bir bakıma şeyin de altı. Şimdi şurada tuzak falan var mıdır? Ee, gece görüş iksirim falan da yok. Şu slime'ı halledelim. Şu solucana bakın. Bu ne böyle? iki metre. Hii, sakın. Uy, çok korkunçtu. Şimdi görmüş olduk ki ora bizi zorlar. Peki ne yapacağız? Sağ tarafa gideceğiz. Şuralardan falan bir maden bulmaya çalışacağız. Mecbur yani bulmamız lazım bir şekilde gelişmemiz için. Veya mavi yere ineceğiz. Mavi yeri lootlayacağız. Ki oralar da tehlikeli. Şimdilik bir tekrardan sağ tarafa doğru gidelim. Veya balık da tutabiliriz ya. Hemen şöyle eve dönüp balık tutalım. Gayet iyi gidiyoruz. Yani üçüncü bölüme çok gelmişliğim yok. Aga ne kadar saçma şeyler çıkıyor ya. Güzel. Kutumuzu bulduk bir tane. Bir tane daha kutu bulduk. Gü- O güzel demir kutu bulduk.
Ben eve dönsem iyi olacak şu an. Etraf biraz kızıştı. Hem balık da gelmiyor. Adam akıllı bir şeyler de gelmiyordu. Şimdi bundan yemek yapalım. Şimdi kutularımızı açıyoruz. dört tane lead. Yani çok güzel bir şeyler çıkmadı. Tekrardan madene doğru iniyorum. Ben şöyle hemen şu yerime geçebilirsem çok güzel olur. Tamamdır. Buraya bir küçük bir ev gibi bir yer yapalım. Oh, son anda kapattım bir şeylerle. Her şey. Hii. Oh, korktum bir an hasar yiyeceğim diye. Şöyle bomba atsam hasar yerler mi acaba? Oh, güzel. Hayır. Şöyle dikkatli bir şekilde yoluma devam etmek istiyorum. Lucky Depth nedir? Oo, güzel. Hangi katmanda olduğumuzu gösteren de gayet iyi. Şu an underground'dayız. Daha mağarada, cavern'de bile değiliz yani. Nasıl olabiliyorsa artık. Şu an çok stresli yerden yerlerden gel- geçiyoruz. O yüzden çok konuşamıyorum. Kazmamız bu arada çok iyi. Öncesine kıyasla takır takır kazıyor. Güzel. Platinum da bulduk. Bir şeyler var gibi duruyor. Bir şey diyeceğim. Bunlar platinumsa Silver'mış, yine iyi. Hiç kötü değil. Çöl biyomuna geliyoruz sanki. Aynen burası. Buraya girilmez aga. Ben şöyle bir eve döneyim. Şimdi şunu içip biraz etrafta dolaşacağım. Bakalım neler var neler yok. Buraya bir maden açmayı düşünüyorum. Ha bir dakika. Burada ağaçlık bölge var. Oo. Biz burayı nasıl keşfetmedik ya? Sonunda bir petimiz olacak. Hem de hasar veren bir petimiz. Şöyle bir tuzak var mı diyeceğim. Tuzak da yok. Güzel. Bunu da alıyorum. Şimdi eve gidin ve bölümü bitirelim. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.